Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Yoğun çalışma saatlerimden sonunda bulabildiğim bir fırsatla yine karşınıza geldim ve meşhur dünya harita markamda eskiler hatırlar. Bu bölümde arkadaşlar sizinle kadın ve alkol ilişkisi hakkında konuşacağım. Öz- önemli bir konu. Twitter'da bu sabah gördüm sanırım. Bir tanesi Kızlar Soruyor adlı bir sitede bir kadının itirafını paylaşmış. E işte kadın şey diyor, erkek arkadaşımı aldattım, çok alkollüydüm, zart zurt. Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar, alkol ve kadın erkek ilişkileri arasında önemli bir ilişki var ve bu ilişkiyi incelememiz gerekiyor. Maalesef arkadaşlar, alkol kadınların e, cinsel isteklerine dair başa çıkmak için kullandıkları bir mekanizma e, işlevini görüyor. Erkekler için de bu var ama özellikle kadınlar ve erkekler için nasıl e, bir hizmette bulunduğunu anlatacağız bu alkol konusunun. Bu konuya girmeden önce şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Türkiye'de cinselliğe dair büyük bir algı bozukluğu var. Hem kadınlarda hem erkeklerde. Doğu ile Batı'nın arasında sıkışıp kaldığımız için birçok konuda cinsellik anlamında toplumsal şartlandırmalara maruz kalıyoruz. Bu da büyüdüğümüzde hem kadınların hem erkeklerin kendi cinselliğimize dair yanlış ve algı bozukluğu içeren bir şekilde büyümemize sebep oluyor. Arkadaşlar, bizim kültürümüzde e, cinsellik büyük bir tabu ve özellikle kadınların cinselliklerini ifade etmesi çok büyük tepkilere sebep oluyor. Bu yüzden kadınlar cinsellikleriyle sağlıklı bir ilişki kurmayı öğrenemeden büyüyorlar. Erkekler de aynı şekilde tabii ki. Ve bu da kadınların cinsel istekleri açığa çıktığında ve bunları ifade etmek istediklerinde kendilerini orospu gibi hissetmelerine sebep oluyor. Ve bu yüzden kadınlar bu orospu hissiyle mücadele edebilmek için çeşitli başa çıkma mekanizmalarını icat ediyorlar. Ve alkol de bunlardan bir tanesi. Bir kadın günlük hayatında bir erkeği beğendiğinde ya da sadece deliler gibi sikişmek istediğinde, evet kadınlar da bunu istiyorlar, kendisini kötü hissediyor. Çünkü yaşamı boyunca büyüme ve yetiştirilme şeklinden tutun, toplumun hala şu an Türk toplumunun süregelen yargılamalarından dolayı bir kadının cinsellik hissetmesi, arzu hissetmesi ve cinselliğini ifade etmesi çok kötü bir şeymiş gibi algılanıyor ve bu yüzden kadın bu hissi rasyonelleştirmek için sebepler arıyor. Bu yüzden mesela kadınlar e, cinsellik demezler, sevişmek derler, aşk yapmak derler, işte duygular falan. Bu yüzden e, cinsellik söz konusu olduğunda kadınlar önce bunların öneminden bahsederler ve cinselliği sadece cinselliğin hatırı için istemenin e, çok boş ve sığ bir şey olduğunu e, söylerler genellikle kadınlar. Çünkü bunları söylemeye şartlandırılmışlardır. Eğer bu Bunları bu şekilde söylemezlerse, cinsellik konusunda böyle bir tavır takınmazlarsa etraflarındaki diğer insanlara karşı toplum o kadınları hemen anında orospu diye yaftalıyor. Bu yüzden kadınlar doğdukları ve cinsel bir varlık olduklarını anladıkları andan itibaren bunları söylemeyi, papağan gibi tekrar etmeyi öğreniyorlar arkadaşlar. Önce bunu anlamamız lazım kadın ve alkol ilişkisini incelerken. Bu yüzden bir kadın cinsellik yaşamak istediğinde bunu düşünerek ve planlayarak, programlayarak yapmak istemiyor. Böyle yaptığı zaman cinsellik yaşamak istediğini zihninde bilinçli bir şekilde idrak edip bunu hamleler yaparak, planlayarak yaşadığında bu kendisini orospu gibi hissetmesine sebep oluyor. O yüzden kadın cinselliği bu şekilde yaşamak istemiyor. Onun yerine şöyle yaşamak istiyor. Kırmızı Hap'ta bunu biz şu şekilde anlatıyoruz. I was drunk, he was cute, one thing led to another. Yani ben sarhoştum, o da çok yakışıklıydı, çok işte ateşliydi. Sonra bir baktık cinsellik yaşamışız. Kadın kendisini cinselliğin içerisinde bulmak istiyor. Yani ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadan bir bakmış, işte çocuk çok yakışıklıymış, kendisi de o an ne olduğunu anlayamadan bir şekilde kendisini o çocuğun yatağında bulmuş. Kadın bu şekilde olayların gerçekleşmesini istiyor. Aniden ve planlanmamış bir şekilde, organik bir şekilde kendini kaybederek o olayın yaşanmasını istiyor ve kendisini o olayın içerisinde bulmak istiyor. Ve bunun için de çoğu zaman alkolü kullanıyor. Alkol içtiği zaman bir kadın ve alkol sonrasında seks yaşadığında kadın kendi vicdanında ve kendi bilincinde yaşanan seksin sorumluluğunu kendi üzerinden atabiliyor. Ben alkollü olduğum için bunlar yaşandı. Ben aslında bunların yaşanmasını istememiştim fakat o an kendimi kaybettim. Alkolden dolayı zart zurt bir şekilde kendisine bahaneler buluyor ve bundan dolayı kendi üzerine o hissedeceği cinsel, yaşadığı o cinsellikten dolayı hissedeceği vicdan azabını üzerinden atmış oluyor arkadaşlar. Birçok kadın bunu yapıyor. Ben ilk cinselliğimi yaşadığımda birlikte olduğum kadın alkol alıyordu. Ve o an şunu fark ettim. Şimdi kadın benimle ilk buluştuğunda biraz soğuktu, biraz gergindi, tamam mı? Ama alkol içmeye başladığı andan itibaren birden böyle yumuşamaya başladı. Birden böyle sanki bambaşka bir insan ortaya çıktı. Ve sırnaşmalar, sokulmalar, zart zurt. Ya bakıyorum yani çok büyük bir şey de içmedin. Yarım bardak bira içmişsin, tamam mı? Hani ne oluyor? Ne oluyor yani? <laughs> Anladın mı? Hani sarhoş falan da değilsin. Biliyorum yani imkansız yarım bardak birayla sarhoş olmanın. Ee, ama bir bakıyorsun tavırları acayip bir şekilde değişmiş.
Ve o gece birlikte olduk o kadınla. Daha önce de başka kadınlarla birlikte olduğumda ve oraya olaya alkol girdiğinde olayın içerisine kadınların davranışlarında çok büyük değişiklikler fark ediyordum. Yani kendilerini tamamen salıyorlar. Dünya hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi davranıyorlar ve çok daha fazla cilveli bir hale geliyorlar. Ee, bunu daha önceki anılarımda anlatmıştım. Bir kere İzmir'e bir gece kulübüne gitmiştim bir kızla. Ee, bir bardak işte e, vodka içmişti, tamam mı? O gece kulüplerinde e, ilk e, olarak ücretsiz olarak verilen vodkalardan. Onun içine de vodkayı koklatıyorlar yani. Neredeyse hiç alkol yok. Kız onu içti. İçtikten sonra birden e, dans etmeye başladı. Cilveler, sallanmalar, götünü başını bana sallamalar, işte beni davet etmeler kendisiyle dans etmeye falan. Ne oluyoruz ya? <laughs> Hani sen alkol almadan önce böyle değildin. Birden kendini kaybetti ve birden başka bir varlık çıktı ortaya. Bunu arkadaşlar, bu kadınlar için bir tür böyle e, ne etkisi diyorlardı ona tıpta, unuttum. <clears throat> Aklıma şu an gelmedi. İleride gelirse söylerim. Yani o alkolü aldıklarında içlerinde o bastırdıkları şartlandırmalardan ve toplumsal baskılardan dolayı yaşayamadıkları yanları o alkolün bir gramı bile e, vücutlarına gelince açığa çıkıyor arkadaşlar. E, ve bunu açığa çıkarabilmelerinin sebebi de o alkolü kendi bilinçaltlarında bir bahane olarak kullanmaları. Çünkü ben alkollüyüm şu an. Ben kendimde değilim. Kendimde olmadığım için de normal hayatta yapmayacağım şeyleri yapabilirim. Ve bunları yaptığım zaman da alkolü bir bahane olarak kullanabilirim şeklinde bir bilinçaltı şartlandırması oluşturuyor kadın kendinde. Ve alkolü cinselliği yaşayabilmek için bir bahane olarak kullanıyor arkadaşlar. Buna, buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu e, sizde şunu düşündürmesin. O halde ben bir kadınla birlikte olacaksam hemen ona içki içirmeliyim. İşte eğer içki içersek kesin birlikte oluruz. Sakın ha. Sakın böyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani bu her ne kadar gerçekleşen olan bir şeyse, bir şey olsa da hiç sağlıklı bir mekanizma değil. Hiç sağlıklı bir yöntem değil. Hiç sağlıklı bir cinsel ilişki değil ve bir algı bozukluğu aslında. Yani e, bunu böyle kadınlara hamle yapın, böyle kadınlarla birlikte olun diye değil, aksine böyle kadınlardan uzak durun diye anlatıyorum. Neden? Çünkü e, bir kadınla özellikle ilk kez birlikte olacağınız zaman ve olayın içerisine alkolü soktuğunuzda e, çok büyük riskler alıyorsunuz. Nasıl riskler alıyorsunuz? O alkol o, e, ortama girdiği andan itibaren e, evet belki olur da kadın sizinle birlikte olur. Ama ertesi gün uyandığında arkadaşlar yaşadığı şeyleri beğenmezse, hoşuna gitmezse ve e, Onun için travmatik bir deneyim olursa arkadaşlar, alkolün bahanesiyle kendi iç dünyasına uyguladığı aynı manipülasyonu size karşı da uygulayabilir. Bu da şu şekilde olur. Beni tecavüz etti. Ben aslında onunla birlikte olmak istememiştim. Alkollüydüm ve o bundan faydalandı. Benimle birlikte oldu. Bana tecavüz etti. Ve bu arkadaşlar özellikle batıda çok yaşanan bir şey ama bizim ülkemizde de yaşanıyor. Kadın o an alkollüdür, düşünmez, sizinle birlikte olur ama sabah kalktığında işte e, sizi beğenmemiştir, başka bir şey olmuştur. O olayları kötü hatırlamıştır, gecesi kötü geçmiştir ve e, sizin hayatınızı mahvedebilir bu. O yüzden arkadaşlar bu konuda çok dikkatli olmanız lazım. Bir kadınla özellikle ilk kez birlikte olacağınız zaman alkol işin içerisine girmesin. Alkol tercih etmeyin. Alkollü olan mekanlardan uzak durun. Alkol alacaksanız da o gece o kızla birlikte olmayın. Kendinizi kontrol edin, kendinize hakim olun. Bunu yaparak çok büyük bir risk alırsınız. Olur da belki de bir şey olmaz. Ama bir şey olursa arkadaşlar bütün hayatınız mahvolabilir. Böyle bir durumda toplum, insanlar hemen hemen istisnasız kadının söylediklerinin doğru olduğunu düşünerek ve onun beyanını esas alarak ilerlemeye yönelimlidir. Yani e, insanlar bu olayı duyduklarında işte olayın gerçeğini anlamak için çaba sarf etmezler. Kadının ağzından ne çıkıyorsa onun doğru olduğunu düşünürler ve sizin onu tecavüz ettiğinizi düşünürler. Halbuki belki de o gece kadın çok isteklidir. Belki de o gece kadın bir şeylerin yaşanmasını istemiştir. Belki de sizin kucağınıza o atlamıştır. Zart zurt, bunların hiçbirinin önemi yok. Kadın o alkolü aldığı andan itibaren beyni kapatıyor abi. Bir şeyler yaşamak istiyorsa o gece. Ve yaşadığı her şeyi yaşıyor. Ondan sonra ertesi gün olduğunda alkollü olduğu için tıpkı bir çocuk gibi muamele görmek istiyor. Da, alkollüyken yaptığı hiçbir davranışın sorumluluğunu almış olmak istemiyor. Yani o gece sizinle alkollü iken birlikte olmak istemiş ve olmuş olabilir. Fakat onunla birlikte olduğunuz için siz sapık sayılıyorsunuz. Çünkü o alkollü. O, onun sizinle birlikte olmak istemiş ve olmuş olmasının hiçbir önemi yok. O alkollü olduğu için toplum, özellikle feminist toplum, sizin o kadından uzak durmanızı bekliyor. Sizden. Ve bu olmadığı zaman sizi de tecavüzcü olarak suçlamaktan asla geri kalmıyor. O yüzden arkadaşlar bu konuda çok dikkatli olun. Özellikle ilk birlikteliğiniz ise. Çünkü ilk birliktelik yaşandıktan sonra beraber alkol alınabilir. Alkol alındıktan sonra birlikte olunabilir. Çünkü o e, buz kurulmuştur. Yani en kritik olan ilk yaşandığı andır zaten.
O yüzden ilk cinsellik yaşandığında çok dikkatli olun arkadaşlar. Maalesef birçok erkek, buna zamanında ben de dahildim, cinsellik yaşayabilmek için alkolü bir araç olarak kullanıyor bizim aklımızda. Yani aslında bu başta anlattıklarımı birçok erkek de biliyor. Ve şey diye düşünüyorlar. İlk buluşmamızda eğer alkol içersek, kız benimle alkol içmeyi kabul ederse kesin bana verecektir diye düşünüyorlar. Ve bu yüzden illa zorlayarak, ısrarla o kızla ilk buluşmada alkol içmek istiyorlar. Alkol içtikten sonra bir de evde cilasını yapmak istiyorlar vesaire. O şekilde planını alkolün etkisi üzerine kuruyor birçok erkek. Yani o cinsellik yaşama isteğini gerçekleştirebilme planını kadına alkol içirme üzerinden kuruyor. Bu çok kötü bir strateji arkadaşlar ve çok tehlikeli bir şey. Bunu sakın yapmayın. Yani cinsellik yaşayabilmek için bir kadınla illa araya alkol sokacak kadar çaresiz ve muhtaç olmayın. Eğer bir kadın sizinle birlikte olmak istiyorsa alkol almasına gerek yok. Gayet bilinci açık bir şekilde de sizinle birlikte olabilir. Yani e, alkol <laughs> içirdiğiniz zaman aslında kendinize aynı zamanda şunu diyorsunuz. Bu kız alkollü değilken bana bakmaz. Bilinci açıkken benimle birlikte olmak istemez ama e, alkollüyken belki de kendisini kaybeder. Ne olduğu belli olmaz. Şans eseri belki benimle birlikte olur diye bilinçaltınızda düşünerek bunu yapıyorsunuz. Ve bu gerçekten yani iğrenç bir düşünce arkadaşlar. Bunu yapmayın. Yani hem kendiniz için saygısızca hem gerçekten de kızdan bir anlamda faydalanma mantığı içeriyor. Yani feministler bu konuda e, en azından erkeğin niyeti konusunda tamamen haksız değiller. Ama tabii ki kadının e, sorumluluğunu tamamen ondan almak konusunda saçmalıyorlar. E, ama arkadaşlar bunu yapmayın. Bu konuda dikkatli olun. E, ve son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bu kadının orospu hissinin nasıl çalıştığını iyi anlamanız lazım. Çünkü e, kadınların bu tarz başa çıkma mekanizmalarına başvurmalarının altında aslında büyük bir gerçeklik payı var. Çünkü toplum gerçekten cinselliğini ifade eden kadını orospu olarak yaftalıyor. Yani gerçekten eğer bir kadın sizi arkanızdan köpek gibi koşturtmazsa, gerdek gecesinde bir şeyler yaşayabilmeniz için size köpek gibi ödeme yaptırmazsa, beş yüz gram altın masaya koydurtmazsa, evinizi arabanızı aldırtmazsa, bu şekilde cinselliği yaşayana kadar, o ilk gece yaşanana kadar sizi türlü türlü borcun, harcın ve çabanın altına sokmazsa, birçok erkek gerçekten de o kadının orospu olduğunu düşünüyor.
Yani mesela mehir olayı bunların e, en büyük örneklerinden bir tanesi. Mehir olayı gerçekten e, alfa siker beta öder dinamiğinin en büyük kanıtlarından ve en büyük sosyal ve kültürel e, karşılıklarından bir tanesi. Gerçekten mehir olayında gerçekten bir kadınla seks yapabilmek için ona para ödüyorsun. Ya beta öder kavramının bundan daha büyük bir açıklaması, bundan daha büyük bir e, karşılığı olabilir mi? Para ödüyorsun ya kadına. Onunla seks yapabilmek için ona para ödüyorsun. Beta öder. Ne diyoruz? Alfa erkek seks yapabilmek için bir bedel ödemek zorunda kalmaz. Kadınlar ona bedel ödetmeden istekle onunla birlikte olurlar. Fakat beta erkek alfa olamayışının eksikliğini enerjiyle, zamanla, kaynaklarıyla ve parayla ödeyerek kapatmaya çalışır. Yani e, <laughs> bir kadına mehir ödediğinizde, seks yapabilmek için ona para ödediğinizde basbayağı bildiğiniz bu bedeli ödüyorsunuz. Bir kadın sizinle seks yapabilmek için size bedel, bedel ödetiyorsa sizi beta yerine koyuyordur. Fakat e, erkekler ve toplum kadınları zaten bu onlara bu bedeli ödetmeye zorluyor. Çünkü kadınlar böyle yapmadıklarında anında orospu olmakla suçlanıyorlar. Sizi peşinizden koşturtmadıkları zaman, aylarca sizi bekletmedikleri zaman, ilk gecede sizinle birlikte olduklarında birçok erkek gerçekten o kadının orospu olduğunu düşünüyor. E, ve kadınlar bu yüzden bu tarz başa çıkma mekanizmalarını kullanmak zorunda bırakılıyorlar toplumsal şartlandırmalar yüzünden. Bu yüzden bu konuda kadınları suçlamıyorum, kadınları yargılamıyorum. Yani bunu daha çok bir eleştiriden ziyade bir anlayış ve empati videosu olarak düşünün. Bu gerçekten kadınların toplumda zorda bırakıldıkları konulardan bir tanesi. Bunu geçenlerde konuştuğum bir arkadaşımdan da öğrendim. Kendisi e, Kaliforniya mıydı, San Francisco muydu, Sin City diyorlar. Orada yaşıyor, tamam mı? Bunu bu arada yurt dışında yaşamaya başlayan ve yurt dışındaki kadınlarla görüşmeye başlayan her Türk erkeği deneyimliyor arkadaşlar. Orası zaten Sin City. Adam bana anlatıyor. Gidiyorum diyor bro spor salonuna, ağırlık kaldırıyorum. Kızın biriyle tanışıyorum. Kız antrenmanın sonunda diyor bana işte kardiyoyu da bizim evde yapalım mı? <laughs> Hemen kızla tanıştıktan bir saat iki saat sonra kızın evindeyim, kızın yatağındayım. Böyle olunca adam bana şunu soruyor. Yani bunların hepsi orospu. Şimdi bu kız, bu spesifik kadın belki orospu, belki değil. Ama birçok Türk erkeği batılı kadınlarla birlikte olmaya başladıkları zaman bütün o batılı kadınların orospu olduğunu düşünüyor. Neden? Çünkü batılı kadınlar cinselliklerini ifade etme konusunda Türk kadınlarından daha açıklar. Cinselliklerini ifade etmekten utanmıyorlar ve sizinle birlikte olmak istiyorlar ve oluyorlar. Ve bu Türk kadınlarına kıyasla çok daha kolay bir şekilde oluyor. Sizi beğendikleri zaman işleri sizin için çok daha kolaylaştırıyorlar. Size bedel ödetmiyorlar. Sizden beş yüz gram altın ödemenizi, işte restoranlara çıkarmanızı, pahalı yemeklere götürmenizi, zart zurt seks yaşanana kadar bin bir türlü takla atmanızı sizden beklemiyorlar. Ve sizi beğeniyorlar ve doğal bir şekilde sizinle birlikte oluyorlar. Bunu yaşayan Türk erkeği, no, cinselliği normal bir şekilde yaşayan Türk erkeği, e, Türk kadını gibi kendisini e, böyle kırk takla attırılmadığında o kadının orospu olduğunu düşünüyor. Çünkü alıştığı yer orası. Türkiye'de kendisine o e, zorla dayatılan betalaştırmaya alışmış ve bu olmadığı zaman kadının orospu olduğunu düşünüyor. Ve normalin bu olduğu zaman e, asıl normal senin için anormal oluyor. Bunu gerçekten birçok erkek yaşıyor ve bu algıyı o arkadaşa da söyledim. Şimdi size de söylüyorum. Kafanızdan yıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir kadının sizinle cinsellik yaşamış olmak istemesi ve bunu açık ve net bir şekilde ifade etmiş olmak istemesi ve bunu sizinle yaşaması e, o kadına orospu yapmıyor. Bunu başka bir takipçimle de konuştum. Twitter'da bana ulaştı kendisi. Adını vermeyeceğim tabii. Türbanlı bir kadın. E, mesajlaşıyorlar. Ondan sonra e, ilk gün buluşuyorlar. İlk gün buluştukları gün arkadaş bunu evine götürüyor ve birlikte oluyorlar. Kadın türbanlı bu arada. Ama o, o e, yüz yüze buluştukları ilk gün birlikte oluyorlar. Neden? Türbanlı da olsa kadın kadındır çünkü. Kadınlar cinsellik yaşamak isterler ve bunun için uygun buldukları bir erkek olduğunda onunla yaşarlar. İsterseniz türbanlı olsun, isterseniz rahibe olsun fark etmez. Bir şekilde cinsellik kendisini ifade etmenin bir yolunu bulur. Bu yüzden arkadaşlar, yani insanlar olarak, kadınlar ve erkekler olarak cinsellikle nasıl ilişki kurduğumuzu iyi anlamanız lazım. Bir kadın sizinle cinsellik yaşamak istediğinde, sizi türlü türlü takla attırtmadan bunu yaşadığında onun orospu olduğunu düşünürseniz siz kendinizi otomatikman beta konumuna koyuyorsunuz demektir. Yani ısrarla bunu istiyorsunuz, bunu arıyorsunuz. Ondan sonra e, zar zor, güç bela bir kadınla birlikte oldunuz. yüz bin e, takla attıktan, bedel ödedikten sonra sonra ilişkilerinizde sorunlar yaşamaya başlıyorsunuz. Ve sonra ben bunu nasıl çözeceğim diyorsunuz. E sen en başından yanlış bir şekilde o ilişkiyi inşa ettin. Bundan sonra bunu düzeltmen çok zor. Sen o cinsellik için bedel ödedin. Ve kadın senin hayatınızın sonuna kadar o cinsellik için bedel ödemeni bekleyecek senden. Ve sen en başında o bedeli ödediğin için mutluydun. Orospu değil ya o kadın. E şimdi de e, cinselliğin olmadığı ölü bir yatak odasından şikayetçisin.
Herkes ektiğini biçer sevgili kardeşim. Gerçeği reddettin, gerçeği anlamak istemedin. Toplumsal şartlandırmaların beynini yıkamasına izin verdin. E şimdi de ölü bir yatak odasındasın. Artık istediğin kadar Allah'a dua et ya da karına meleklerin onu lanetlediğini söyle, bir şey değişmeyecek. <laughs> O kadın seninle olmayacak. İstemiyor çünkü artık. Çünkü hiçbir bedelin arzuyu satın alamayacağı bir konuma geldin. O yüzden bunlara dikkatli olun arkadaşlar. Bu konuları iyi anlayın. Alkollü kadınlardan özellikle ilk cinselliğiniz ise uzak durun. Ee, <laughs> ve e, kafanızdaki cinsellik algısına dair bazı şeyleri düzeltin arkadaşlar. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu ne zaman yapabilirim bilmiyorum. Bir hafta, bir ay. Ee, o yüzden beğenin. Artık videoları çok daha az sıklıkta yaptığım için artık beğenileriniz ve yorumlarınız çok daha büyük bir önem taşıyor. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.